Ben açıkçası şöyle düşünüyorum, para kazanmayı düşündüğüm için yani ben alıp buradan hangi ürünleri daha rahat paraya dönüştürürüm? Mesela bir ayakkabıyı biraz daha zor paraya dönüştürebilirim. Ama tam elektronik de değil de böyle hani daha ufak ürünleri burada alıp örneğin işte böyle bir cihaz. İşte böyle bir cihaz. Mesela altın bilmem ne arama cihazı. İşte bu tür cihazlar Türkiye'de mesela çok pahalı. Hani bu tür cihazlar acaba nasıl? Bir kontrol etmek için. Diyelim ki ben burada mesela 1500 liralık ürün verdim. Hangisi gümrüğe takılacak mı takılmayacak mı? Göreceğiz hep beraber. Bir gelsinler bakalım. Bir 25-30 gün sonra ben sipariş şimdi veriyorum. Gelecekler, göreceğiz hep beraber. Bakalım burada ne kadar paraya dönüştürebileceğiz onları göreceğiz. Peki bunların para kazanma mantığı ne arkadaşlar? Bunu anlatacağım size. Dostlar buradan aldığınız ürünleri neredeyse %50 daha fazlasına girip başka sitelerden sahibinden.com'da hiç kutusunu açmadan daha sahibinden.com'da dolap programında kesinlikle satabilirsiniz. Çünkü aynı ürün başka sitelerde çok daha fazla pahalı. Para kazanma, para kazanma derken böyle bir internet araştırma yaparken karşıma bir platform denk geldi. Dedim ki kendi kendime ya Allah Allah, buradan nasıl para kazanabilirim? Temu diye bir platform geldi. Türkiye'ye yeni giriş yapmışlar. Ve arkadaşlar bize özel 700 TL'lik indirim kuponu tanımladılar. Evet, 700 TL'lik bizim kodumuzda aşağıdaki kodla üye olan herkese 700 TL'lik bir indirim kuponu tanımladılar. Şimdi para kazanma dedim ve Temu sitesinden bahsettim. Bir alışveriş sitesi bu. Bir Türkiye'ye yeni giriş yaptılar. Bu yüzden fiyatları bayağı aşağı tutuyorlar. Bir de ne demiştim size, 700 TL'lik bir indirim çeki bizim linkimizden üye olanlara hediye olarak verdiler. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Ne yapacağız? Bu sitede neler var? Size bunları bugün anlatmaya geldim. Öncelikle 700 TL'lik kuponu alabilmek için aşağıdaki linki tıkladınız ve karşınıza böyle bir ortam çıkacak. Uygulamada 700 TL'yi kullan diyorsunuz arkadaşlar. Ve size uygulamaya atıyor. Bakın anında anında hemen karşınızda böyle bir ekran var ve diyor ki yalnızca yeni uygulama kullanıcılarına özel. Tabii ki ilk defa üye olanlara özel arkadaşlar bu. Diyor ki 700 TL'lik siparişinde 35 TL cebinde. Olay ne? Neler var burada? Bir bakalım şöyle bir kurcalayalım hep beraber. Arkadaşlar telefon kılıfından cüzdana, klavyeden tişörta, akıllı saatlerden lastik pompasına, normal saatlerden arkadaşlar araba koltuk kılıfına kadar her şey mevcut burada. Tabii ki benim de bir ilgi alanım var arkadaşlar. Hemen ben kendi sepetimi göstereyim. Oğlana hemen iki tane ekledim buradan sepete arkadaşlar. Mesela rastgele buldum bu arada. Gidin tabii ki bunu alın falan <laughs> demiyorum size. Yani bunu alacağım. Tabii ki burada indirimimi de bakın 35 TL indirimden faydalanmak için daha fazla ürün ekleyin diyor. Yani 700 TL'ye ulaştığımda anında 35 TL indirimimi almış olacağım dostlar. Buradan gördüğünüz gibi birçok ürün var. Hatta ben iki ürün ekledim. İkisini de alacağım dostlar. Diğeri de şu benim eklediğim ürün. Bu da yine bir robot. Bu da yine bir robot arkadaşlar. Yine aynı şekilde el becerisini çocuğumun geliştirebileceğim harika bir oyun olduğunu düşünüyorum. Peki bunların para kazanma mantığı ne arkadaşlar? Bunu anlatacağım size. Dostlar buradan aldığınız ürünleri neredeyse %50 daha fazlasına girip başka sitelerden sahibinden.com'da hiç kutusunu açmadan daha Sahibinden.com'da dolap programında kesinlikle satabilirsiniz. Çünkü aynı ürün başka sitelerde çok daha fazla pahalı. İsterseniz girip tek tek bakabilirsiniz. Neden şimdi ben burada göstermiyorum başka sitenin fiyatları ki sıkıntı olmasın diye arkadaşlar. Şimdi diyecekler ki bu sefer hayırdır ya sen bir sponsorlu video anlatırken buradan kalkıp da bize bizim fiyatlarımızı mı gösterdin diye sıkıntı olmasın. Ama burada kıyaslayabileceğiniz birçok şey var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Bu arada kendi kodum da indirim almak için kodu da arkadaşlar yine ekliyorum. Buradan yine kullanılmayan kodlardan girip uygula deyip buradan indiriminizi alabilirsiniz. Ya da direkt linke de tıklayabilirsiniz. Hangisini isterseniz onu yapabilirsiniz. Yani krampon bile var arkadaşlar buradan girdiğinizde bakın. Hatta burada alttaki yorumlara bakarak da arkadaşlar alışveriş yapabilirsiniz. Burada bakın gördüğünüz gibi Türkiye'den birisi almış. Göründüğü gibi geldi. Normalde 44 numara giyiyordum ama 44 ayağımı sıktı. Geriye iade edip 45 söyledim. Normal çorap ile giyince ufak bir bolluk var ama maçta giyince tam oturur demiş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ürünlerle ilgili bilgileri de alttan yorumlardan da alabilirsiniz. Sisteme giriş ise çok basit gerçekten. Hemen burada arkadaşlar Google'a tıklıyorsunuz. Sistemi indirdikten tıkladıktan sonra hemen buradan herhangi bir Gmail'inizle buradan giriş yapabiliyorsunuz. Daha sonra sisteme direkt girmiş oluyorsunuz ve 700 TL'lik indirim çekiniz parça parça tanımlanmış oluyor arkadaşlar. Akması da damlar mantığıyla işte buradan zaten fiyatlar uygun olduğu için mesela burada bir araba var. Yine benim ilgimi böyle şeyler çektiği için hep ben böyle şey paylaşıyorum ama buradan tişörtten monta kadar her şey var. Yani şöyle bir montu herhangi bir başka platformdan kaç paraya alırsınız arkadaşlar bilemiyorum. Bakın inceliyorum böyle. Gerçekten güzel gibi görünüyor. Ürün çok güzel. Bizim ülkemizde Decathlon'dan alsan 3000 lira. Doğru, gerçekten <laughs> altta birisi doğru yorum yapmış. Bunlar neden ucuz arkadaşlar? Bunlar yurt dışında maalesef arkadaşlar KDV'si yok, ÖTV'si yok, osu yok, busu yok. Tabii ki gümrükten geçerken bazı şeyler takılabiliyormuş arkadaşlar. Yani elektronik parçalar falan. Onlarla ilgili hiçbir açıkçası bilgim yok. Çünkü söylemedim elektronik parça, yani büyük parçalar falan. Ama benim ilgimi çeken şeyler hep söyledim. Hep böyle şeyler arkadaşlar. Elektronik şeyler, bu tür şeylere ilgim olduğunu biliyorsunuz zaten videolarımdan. Yani buradan bir şeyleri alıp arkadaşlar satmak mantıklı mı değil mi bunu deneyeceğim. Şimdi ben de daha sonra bir video daha yapacağım hatta size bununla ilgili. Yani birkaç ürün buradan alacağım arkadaşlar. 9-10 tane ürün. En güzeli ne biliyor musunuz? Mesela 20 tane ürünü söylüyorsunuz ya. 20 ürünü tek pakette size gönderiyorlar. Bunları ayrı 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 göndermiyorlar. Bu da çok güzel. Yaklaşık arkadaşlar 25-30 günde elinize ulaşıyor. Yani burada ayakkabı bile var gördüğünüz gibi birçok ürün var. Yani inanın bu tür bir ayakkabı Türkiye'de çakmalarını bile kaç paraya alabiliyorsunuz? Gördüğünüz gibi bence kötü değil. Ama ben bunların tabii ki siparişini vereceğim arkadaşlar buradan. Yani yaklaşık bir 1500-2000 liralık bir sipariş vereceğim. Ondan sonra tek tek paket açılım videosu da yapacağız. Temu'yu daha yakından tanımış olacağız hep beraber.
Aslında sistem böyle. Yine varsa kafanıza takılan Temu ile ilgili bir soru sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Dostlar, Temu'yu çok büyük YouTube kanalları da tanıtmış. Böyle bir kanalın bize ulaşması ve sponsorluk teklif etmesi bizi de açıkçası mutlu etti. Sizin desteğinizle bundan oluyor. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için yine yine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Algoritma çalıştırmak için bir beğeni tıklayıp arkadaşlar bir de kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Tadından yenmeyecek. Herkese bol bereketli kazançlar diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.